Günaydın.
Good morning.
Bugün cilt bakımına gidiyoruz. Evde açamadım çünkü çok geç kaldım. O yüzden hemen gidelim. Evet, ben eve geldim. Birazcık kızarıklıklarım var. Sıkıldığı için komedonlarım.
Nasıl?
Ama olsun, çok rahatladım. O kadar uykum geldi ki bir an uyuyakalacağım sandım orada. Neyse, ben geldim, üstümü değiştirdim. Şimdi Arya kuş çok sıkılmış, ağlıyormuş. Annemler çıkartmış onu dışarıya. Cadının Evi diye bir tatlıcı var. Bayağıdır denemek istiyorum. Sürekli keşfetimde çünkü. Oraya dedim, aklıma geldi, gidelim dedim. Hani orada kostümler falan da var. Arya'nın dikkati dağılır diye. Şimdi aşağıda beni bekliyorlar. Hemen iniyoruz. Bugün çok hızlı akıyor bu arada. Umarım hoşunuza gider. Videoya da like atmayı unutmayın. Hadi bakalım.
Acayip korktum.
Şu düşer kafası.
Şimdi burada bir mantı deneyeceğiz. 23 Nisan'da bu arada bu iki yerde. Tatlılar nasıldı? Tatlısı hafif ve güzeldi bence. Şimdi bir mantıya bakalım. Ona göre yorumlarız.
Osu, os,
Kim? Oğuz.
Efendim?
osu, osu, yedisi, boyalım, boyalım, babası, babası, dedesi, budadım, budadım, esedi, oyayı, oyayı, dedesi, budadım, budadım. Bitti.
Bitti. <laughs> Arya bu kim?
Açık.
Aferin sana.
Here.
Öp Atatürk'ü. Oh, aferin sana.
Bir anda ben geldim.
Asla ben söyletmedim.
E sen dedin ki bana hop bir anda ben geldim de dedin. Ben de diyorum hop bir anda ben geldim.
Ben eve geldim ve Ozicik yeni uyanmış.
Ben yeni uyandım. Saat 6:30 olmuş saat.
Kalk lan işe gideceğim, kalk.
Video hazırlamam lazım. Video çekmem lazım. Videosal bazı işlerim var, onları halletmem lazım. Karım yemek yapacak.
Ne yemek yapsak diye tartışıyorduk. Dedim ki ben patates püresi ve et yapmayı düşünüyorum. Aa dedi, ben de onu söyleyecektim, ismini unuttum, onu düşünüyordum dedi.
Ama kuru fasulye pilav da var dolapta. İstersen onları şu an ısıtalım yiyelim. Çünkü benim karnım gurur dediğini yarın yapalım.
Tamam öyle yap.
Kuru fasulye pilavı ısıtın çünkü karnım gerçekten çok aç. Yemek yiyip bir anda videoya girmem lazım.
Selam ver istedim.
Tamam gel öpeyim.
Bu arada cilt bakımına gittim. Nasıl olmuş yüzüm? Tamam, teşekkürler.
Parlıyor. Gene aynı yani. Benim için değişen bir şey yok.
<laughs> Aa, siyah noktalarımı çok iyi temizledim.
Oha.
Saçlarım yeni yıkanmıştım ama kadın yüzüme krem sürerken saçlarıma da şöyle şöyle okşadı. Saçım hep krem oldu.
Çok sinir olurum. Gerçekten bu arada yani şey gibi masaja gidersin yağıyla kafanı böyle yapar ya.
Evet. Evet. Ya bak masaj bir nebze masaj.
Bak direkt masaj yapalım böyle kolunu tutup böyle kırasım geliyor, anladın mı bir anda böyle.
Hayır. Masaj bir nebze de cilt bakımında bu kadar yüzündeki kremi saça getirildiğine ilk defa şahit oldum, bilmiyorum.
Bak şu an sinirlendim. Bunu açıklamam lazım. Masaja gidiyoruz.
Keşke masaja gitsek.
Sevgili masörler, hepinizden özür diliyorum ama evet sırtımı yağlıyorsun, ovuyorsun movuyorsun bilmem ne ama o yağıyla neden kafayı yapıyoruz? Mesela eli yıkayıp ondan sonra kafa masajı yapılabilir mi?
Kafa derini de besliyor işte o yağla.
Kafa beslemesin abi. Ben ondan sonra dışarı çıktığımda şöyle çıkıyorum ya.
Tamam da full vücut bu.
<laughs> Teşekkürler.
Tamam da masajın olayı masajını yapar, evine gider uyursun zaten.
E tamam da ben saçımın böyle olmasını istemiyorum masajdan sonra.
Aşkım bunu belirtebilirsin bu arada oradaki insan.
La saçımı elledikten sonra niye belirtim?
İşte öncesinde belirtmen gerekiyor aşkım, sen ayılamamışsın.
Öncesinde belirt. Çok haklıyım ben.
Hadi ben yemekleri ısıtayım.
Çok sinirlendim.
<laughs> Metin 2 oynamayın arkadaşlar, böyle oluyor.
Metin 2 arkadaşlar yani derler ya kumar bağımlılığı diye bir şey vardır ya ülkemizde. Yani Metin 2 bağımlılığıyla kapışır gibi bir şey. Bak beni kesiyor bak, bak beni kesiyor bak.
Ben şimdi keseceğim ama.
Acilen bırakman gerek.
Kestim onu.
<laughs> Bir şey diyeceğim, sizde böyle bir şey var mı? Biz sürekli birbirimize bunu yapıp duruyoruz.
Ama bu tikimiz olduğu için genelde onu o yüzden çok kullanıyoruz. Uzay da dahil bu.
Sen kafayı yemişsin abi.
Parmağında tırnağın olsaydı kırılırdı.
Ya hadi be. Evet, dünden kalan kuru pilavım vardı. Ben bunların dolapta olduğunu unutmuştum. İyi oldu böyle. Yemekle uğraşmamış oldum.
Afiyet olsun reis.
Sağ ol karım. Biberleri yiyince 3 gün tuvaletten çıkamıyorum. Tuvalette
Tamam aşkım, yemek yiyoruz ya. Yapma, gözünü seveyim, her yemekte senin tuvaletini konuşmayalım be adam ya.
çok kötü. Çok sancılı yani. Kuru fasulye pilav hayatımın sonuna kadar yiyebilirim. Ben de hayatımın sonuna kadar sevebilirim.
Vay. Bak bu iyiydi. Biliyorsun bu işi.
Sağ ol reis.
Kocam. Bir tatlı yapayım ama ne yapayım? Bu aralar canım tatlı çekiyor çünkü.
Tatlı menüsünde sen olsan bile yeter. Islak kek.
Ama daha yeni yaptım ıslak keki.
Güzeldi çünkü bir daha istiyorum. <laughs> Islak kek çayla.
Evet, ıslak kek yapalım bugün. Bu arada yeni video girildi az önce ve yorumlar şey, oha nasıl yani bu hafta üst üste 2 video girildi. <laughs> İnsanlar şok. Yemekten sonra da birlikte kahve yapıp şu yorumları okuruz sizinle. Her çeşit yorumu beğeniyorum. Sadece bu videoya, yani bugün girilene birisi şey yazmış. Zehra'nın yanakları bazlama gibi, Oğuz nesine baktım bunu yazmış. Onu engelledim.
Ha.
Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta. Engelleyin çocuklar.
Ama şu an sesli okuyorum. <laughs>
Bazlama yanaklı da olsa çok tatlı. İçine tereyağı sürüp gene üstüne bal sürüp yemelik yani.
Teşekkür ederim. İltifat mı yaptın?
Ben galiba yemek seviyorum. <laughs>
Yemeği çok beğendin galiba.
Kamera bana dönük değil diye böyle abartı abartı yiyordum.
<laughs> O yüzden çevirdim.
Bana çevirince mal gibi kaldım bir anda.
Hayır, bulaşığa gerek kalmadı, sağ ol. Koyayım mı bir tabak daha?
Olur vallahi yerim. Çok açım diye söyledim sana.
Oha tamam ya. Ben geldim. Ben mutfağı topladım, duşa girdim, fönümü çektim. O sırada siz şarjda böyle yatıyorsunuz. Anca yatın zaten.
Biz ne yaptık Allah rızası için?
Bir işe de dersiniz ki Zehracığım dursan yorulma, biz yardım edelim. Yok, öyle yatın.
Umurumda bile olmaz.
Böyle yatın izleyin. Bütün evi pırıl pırıl yaptım. Bu arada mutfak masasına cam kestirdik. Bence çok şık oldu ve daha temiz gözüküyor. Fön çekerken babam aradı. Dedi ki gece döneri yer misin? Dedim ki baba tabii ki yerim. Bu nasıl soru? Oy oy benim poğaçama bakın. Bakın benim poğaçama. Nerelere çıkmış ya. Oradan beni izliyor ya. Annemle babam tabii fıldır fıldır gezdiği için Bursa turu yapıyorlar gece gece. Biz de evdeyiz işte, ne yapalım. Şimdi bize gece döneri getiriyorlar. Yanlış bilmiyorsam Alman dönercisi açılmış. Oradan getiriyorlar. Size de bir yorum yapmış olurum. Ben de ilk defa deneyeceğim çünkü. Bu arada bugünkü videonun yorumlarında erkekler şey yazmış. Neden kızlar diyorsun, biz de varız falan diye. Bu videoda kozmetikle alakalı bir şey anlattığım için otomatik olarak kızlar diyorum. Yoksa video içerisinde sürekli olarak kızlar, aşkolar falan diye takılmıyorum. O yüzden beylerin sitem ettiğini gözlemledim. Lütfen gereksiz yere birbirimizi kırmayalım.
Okay.
Uf, içi de dolu dolu.
Sıra 43. sıradaydım.
Ne?
Ha.
Bakayım nasıl bir şey.
Ben böyle bir şey görmedim.
Almanların döneri mi olur kardeşim ya? Bunu Türkiye'de yiyin.
İşte Alman da <laughs> bol soslu, bol etli. Sen bir yorumunu yap, ben de yapacağım.
Döner dediğin bu çok acı şu anda.
Bayağı acı.
Bayağı acı. Sadece domates olur ya da soğan olur ya da ikisi olur.
Tamam da bu Alman döneri olarak yorumlu.
İşte Alman aman biz döner yapıyoruz falan yapmışlar yani.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Bunu baba Türkiye'de yiyeceksin. Sadece döneri atacaksın, domatesi atacaksın, soğan atacaksın, bu kadar. Bu marul, maydanoz, sos yani.
Olayı bu zaten.
Ya
Değişik olmasının sebebi bu. Normal döner Tamam da adamlar bunu normal döner olarak satmıyor zaten.
ya bir cacık var, bir de caciki var yani.
Caciki. Oha çüş artık yok.
Gel abicim domates soğan demiyor yani sana. Bence Sağıroğlu daha lezzetli.
Tabii ki de.
Yani Sağıroğlu'nun eti çok lezzetli. Bunun eti lezzetli değil.
Hı. Evet.
Sadece malzemesi çok dolu dolu.
Marul ve çok salata yani bu.
Evet. Annem de aynısını dedi.
Etli Sezar salata gibi biraz.
Evet.
Acılı etli Sezar salata.
Dönerlerimizi yedik, kahvelerimizi içtik. Sütlü kahve yaptım uykumuz açılmasın diye. Bu sefer de uykum geldi. Çok mayıştım. Biraz uzandım. Bugün girilen videonun yorumlarına bakıyordum ve bir yoruma denk geldim. Birisi yazmış ki farkında mısınız? Çok az birlikte vakit geçirip bir şeyler paylaşıyorsun. Ya arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben tabii ki farkındayım. Sadece siz farkında değildiniz. O yüzden zaten bu kanala video gelmiyordu. Ama siz sanıyorsunuz ki biz hep birlikteyiz ama hani keyfimizden kamerayı açıp da bir şeyler çekmiyoruz. Hayır. Sadece yemek saatinden yemek saatine birbirimizi görüyoruz. Bu duruma şöyle bir çözüm buldum. Oğuz sanki her gün dışarıya işe gidiyormuş ve akşam eve geliyormuş gibi hafta içini geçirecek. Ama cumartesi pazarını normal çalışan bir adam nasıl evinde cumartesi pazar karısıyla çocuklarıyla ilgileniyorsa Oğuz da bu şekilde yapma kararı aldı. Yani hafta içi sadece yemekten yemeğe görüşüyoruz. Hafta sonlarını full ilişkimize ayırıyoruz. Vakit geçiriyoruz. Hafta içi tekrar iş haftası başlıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bütün hafta görüşemeyip sadece 2 günümüz olduğu için o güne de iş eklemek istemiyoruz. Durum böyle olunca bu kanala o yüzden zaten video gelmedi. Yani siz sadece bunu yeni fark ediyorsunuz. Biz en azından bunun çözümünü kendi içimizde bulduk. Yani sorun yok çok şükür. Bir de son videoda ben misafir odasında tek başıma yatarken videoyu bitirmiştim. Onu da açıklayayım. O da çok sorulmuş. Hani bir yanlış anlaşılma olsun istemiyorum. Oğuz'un bazı günler video için sabahlaması gerekiyor. Atıyorum kupa kasacağı zaman sabahlıyor. O günlerde de ben onun odasına daha yakın olayım. Hani bir şey olursa birbirimizi duyabilelim diye misafir odasına geçiyorum. Ama bu tabii ki her zaman böyle değil. Bunu da bu şekilde açıklamış olayım. Sizin de içiniz rahat olsun, benim de olsun. Bu arada ıslak kek, mıslak kek yok yani. Hani onu bir geçin de duyuyorum şu anda. Hani Zehra hani ıslak kek. Arkadaşlar saat çok geç oldu. Uykum geldi. Yarın benim 8 gibi falan kalkmam gerekiyor ki hazırlanayım ve Arya Kuş'un dersine katılabileyim. O yüzden bence gelin bir sonraki vlogda giyeceğim kombini seçelim. Gelin birbirimizin yüzüne tükürüp uyuyalım.
Bizden hiçbir bok olmaz.
Allah aşkına bırakın şu vlog vlog işlerini.
Böyle bir üstüm var. İçine yarım body giyip kot şortla mesela. İçine body giyip şu hırkanın şurasını bağlayıp altına da şort etek giyip minik bir çantayla. Bak bu da bir tatlı bir seçenek. Uf, terazi kadın olmak niye bu kadar zor ya? Günaydın. Şöyle hemen bir fit check. Yine çok güzelim ya. Ben neyim be?
Bir yorumlarda yazın.
<laughs> Titim.
Ama derse geç kaldım, farkında mısın?
Hadi okula.
Koşuyor.
Bu Oğuz mu? Kamerayı görünce çocuk Oğuz diyor.
Onun içinde Oğuz var dersen.
<laughs> Size selam versin diye bak Oğuz var burada demiştim. Artık kamerayı Oğuz sanıyor. Merhaba ya. Merhaba. Günaydın yap.
Döndüm.
Günaydın.
Döndüm.
Oğuz şu an 13. rüyasını görüyor Arya. Evet.
Evet.
Tekrardan. Evet.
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 Kararlı.
Anlıyorum.
Tekrardan. Günaydın. Arkadaşlar nasıl hazırlandım?
Harika.
Nasıl hazırlandım? Nasıl makyaj yaptım? İnanın hiçbir fikrim yok. Hadi şimdi bunu söyle.
Eyde gel.
O yüzden kamerayı hiç açamadım. Hazırlandım, çıktım. Zaten ablam aşağıda bekliyordu. Arya'nın dersi 10'da.
Ayı adam saklıyor.
Sana bir şey diyeceğim, bunu söyle, tamam mı?
Tamam.
Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Sakla.
<laughs> Sakla. <laughs> Bir tek onu anladın değil mi? <laughs> Arya Kuş'un etkinliğine gidiyoruz.
Ayak çekiyor.
Gidiyoruz, evet. Birisi de son vlog şey yazmış. O kadar uzun zamandır video çekmiyorsunuz ki Arya neredeyse konuşmaya başlayacak diye. Böyle birkaç kelimeyi anlıyor.
Niye?
Onlardan o da karşılık vermeye çalışıyor. Bir seneye kalmaz çözülür diye düşünüyorum. Şimdi de ki ben okula gidiyorum.
Bak.
Boyama yapacağım de.
Bu da. Bu.
Buraya at. Tamam. <gasps> Çak. Yap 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 yap. Hadi yap.
Hayır hayır, aşağıda duracağım.
Ben eve geldim. Çok yoruldum. Saat 1 oldu. Oğuz hala uyuyor. Arya'nın etkinliği bittikten sonra yemek yemeye geçtik. Yemeklerimizi yedik. Orada da bir çocuk etkinliği varmış. Biraz orada da dans etti, boyama yaptı. Sonra zaten gördüğünüz haline uyudu arabada. Şimdi evlere dağıldık. Bir eve girelim, yapacak bir şeyler bulalım.
Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Niye?
Saat akşam 8.
Ben uyuyakalmışım ya. Ya erken de uyanmadım ama çok yorgundum. Zehra uzaya pış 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 derken ulan ben de gitmişim ya. Ondan sonra uyandım.
8 oldu lan saat.
Olabilir. Yapacak bir şey yok. Hadi gidelim bari. Ne yapacağız? Ne yapıveriyorsunuz kız? Beni özledi verin. Beni özledi veriniz durun. Zehra hoşunuza gidiyor mu videolarda? He? Zehra hoşunuza gidiyor mu böyle videolarda? Merhaba kızlar şöyle böyle. Vlogger oldu ya o da.
Olay oldu ya kızlarda mı?
He, vlogger oldu ya. Hadi arabaya binelim bari. Gidelim.
Karardım ya hemen. Bakın şimdi. Bir dakika. Neyse hemen size bir küçük konuşma hasbihal. Oğuz'a açıklama yap dedim, ne yapıyoruz ne ediyoruz diye de konuşma zahmetinde bulunmadı sağ olsun. En son ben eve geldim. Etkinlikten sonra yemek yedik ettik bilmem ne. Saat 3 gibiydi. Ondan sonra dedik ki havuza girelim. Hava çok sıcak muhabbeti oldu. Sonra Oğuz bir anda uyuyakaldı. Ben Uzay'ı pışpışlıyordum. Uzay'ı neden <laughs> pışpışladığımı da sorgulamayın. <laughs> Saat kaçta uyandın sen? 7.30-8 gibi uyandı. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Bir şey demek istiyor musun?
Hayır.
Deme.
Zehra dedi ki biraz video çek. Dedim ki tamam çekeceğim. Hiç sıkıntı etmez şimdi sen. Nerede bizimkiler? Çınar Efe. Ne yapıyorsun? Ne kadar çok büyüdün. Hı?
Oy. Çok şaşırdı, çok şaşırdı.
Ne haber? <laughs>
<laughs> Uykusu geldi.
Evet. Uçadaydı, benim de öyle.
Sen artık yeter. Artık yeter yani. Ne demek şu an benim de öyle.
Benim de uykum var.
Oğuzcuğum gece uyudun.
Evet.
1'de uyandın.
Evet.
1'de tekrar yattın. Akşam 8'de uyandın.
Ama bugün üstümde bir yorgunluk var, bilmiyorum.
Sen bunu istiyorsun.
Dayak.
Bunu istiyorsun, açılırsın. Evet, biz yemeğimizi yedik.
Evet.
Çaylarımızı içtik, meyvelerimizi yedik, tatlılarımızı <laughs> yedik.
Ben niye böyle oldum biliyor musun? Şu tatlıyı yedikten sonra. Şunu yedim.
Sen onu yemedin ki.
Bir tane yedim ve öldüm yani.
Oğuz hesap geldi. Oğuz uyan Oğuz.
Arada kaldım.
Arayı buldu, ortamızda durdu böyle. Ayıcık.
Evet, ay.
<laughs> Aşağıda Oğuz'u tanıyıp seven bir çocuk varmış.
La çocuk şezlongunu vermişti bana senin şey yapıyor diye.
Canım ne haber?
<laughs> Şok oldu.
Efendim canım.
Abi.
Çok mutlusun.
Ne yapıyorsun canım?
Nefesi tutuldu, kıyamam.
Şimdi söylediler. Beni takip ediyormuşsun. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Yürüyüş mü yapıyorsun? İyi bakalım. Selam vereyim dedim. Hadi kendine iyi bak. İyi geceler. Hadi bay bay.
Bye bye.
Bye
Sen niye bay bay diyorsun?
bye.
Evet arkadaşlar, güzel bir gün geçirdik hep birlikte. Sizlerle birlikte de güzel günler geçirdik. Şimdi artık videoyu kapatma vakti. Zehra uyuduğu için videoyu ben kapatacağım. Ben de şimdi bilgisayarın başındayım. Oturup video çekeceğim, video hazırlayacağım. Ondan sonra ben de yatıp uyuyacağım. Güzel bir gündü. Salı ve cuma günleri video geliyor. Haberiniz olsun. Şimdiden kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolardan haberdar olmak için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın. Bay bay.